Merhaba kıymetli arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkçe dersine nasıl çalışılır bununla ilgili bilgiler aktaracağım kıymetli arkadaşlarım. Türkçe dersi hem 8. sınıfların girdiği LGS için hem de 12. sınıf ve mezunların girdiği YKS dediğimiz üniversite sınavı için çok önemli bir ders. Ayrıca tabii kamu personeli sınavı için de, ayrıca DGS, ayrıca ALES için, yani uzun lafın kısası tüm sınavlarda çok önemli olan bir ders. Ve tabii ki bu bizim dilimiz bu arada. Onu da söyleyeyim. Onun için zaten ayrı önemli arkadaşlarım. Ama sınav bazında baktığımız zaman gerçekten çok önemli bir ders. Nasıl çalışmalıyız peki bu derse? Onunla ilgili size bilgilendirme yapacağım kıymetli arkadaşlarım. Bir kere kesinlikle her şeyden önce arkadaşlar kitap okumanız gerekiyor kıymetli dostlarım. Sınava girecek bir öğrencinin kitap okuma alışkanlığı olması lazım arkadaşlar. Yani 8. sınıfa gelmiş bir öğrencinin geçmiş yıllarda kitap okuma alışkanlığı olması lazım. Aynı şekilde üniversite sınavı içinde ve diğer sınavlar içinde. Peki kitap okuma alışkanlığımız yoksa ne yapmamız gerekiyor? Yani aramızda kitap okuma alışkanlığı olmayan arkadaşlar maalesef vardır dostlarım. Onlar için de tabii ki son yıl, yani sınava gireceğimiz son sene bu alışkanlığı kazanmak biraz zor olabiliyor arkadaşlar. Çünkü birçok dersle boğuşuyoruz. Yani LGS'ye gireceksek fen, matematik gibi, İngilizce gibi, inkılap gibi veya din kültürü gibi üniversite sınavı içinde ve kamu personeli sınavı içinde tüm sınavlar için sadece Türkçe dışında başka derslerle de boğuşuyoruz. Yani bu alışkanlığı kazanamayabiliriz yani eğer son raddeye geldiysek. O zaman da kıymetli arkadaşlarım bu kitap okuma boşluğunu paragraf soruları çözerek ekarte edebiliriz. Yani nasıl yapabiliriz bunu? Sınava girecek bir öğrenci, hangi sınava girdiğinin önemi yok kıymetli arkadaşlarım. Günlük bir kere kesinlikle en az 20 tane, bakın en az 20 tane paragraf sorusu çözmesi lazım arkadaşlar. En az 20 tane. Ve bunu her gün yapması lazım kıymetli dostlarım. Sınava kadar. Peki bunu yaptı. Bunun dışında dil bilgisi konularını, atıyorum yazım, noktalama, anlatım bozukluğu gibi konuları nasıl halledecek? Arkadaşlar bir kere kesinlikle ön yargıyla yaklaşmayacak kıymetli arkadaşlarım. Kesinlikle ön yargı yok arkadaşlar. Yani ben çevremde duyuyorum, görüyorum. Öğrencilerimden, öğretmen arkadaşlarımdan, çevremden çok kişiden görüyor, duyuyorum arkadaşlar. İşte Türkçe dersi çok zor. Biz Türkçe dersini yapamıyoruz. İşte paragraf yapsak dil bilgisini yapamıyoruz. Dil bilgisi yapsak paragrafta sıkıntı yaşıyoruz. Arkadaşlar ön yargıları yıkmamız lazım kıymetli arkadaşlarım. Biz bunu başaracağız dememiz lazım. Yani çevrenizde vardır dil bilgisi yapabilen veya atıyorum paragraf sorularına başa çıkabilen. Siz de bunlardan biri olabilirsiniz kıymetli arkadaşlarım. Mücadelenizi kaybetmeyeceksiniz. Bir kere isteyeceksiniz. Önce ben bunu söyleyeyim. Yani tamam, dil bilgisi yapabilmek için bir temel atmamız lazım. Onun için de faydalı YouTube kanalları var arkadaşlarım. Yani atıyorum çevremizden destek alamayacak, maddi gücümüz olmayabilir. O zaman bununla ilgili çok güzel YouTube kanalları var arkadaşlar. Bunları araştırabilirsiniz YouTube üzerinden.
Temel atabileceğiniz çok güzel kanallar var. Eğer temeliniz yoksa Türkçe dil bilgisi konusunda önce temeli atmamız lazım. İşte atıyorum ek nedir, kök nedir, yapım ekleri, çekim ekleri nedir, ses bilgisi nedir gibi işin temelinden başlamamız lazım kıymetli dostlarım. Temelimiz sağlam olursa binayı yukarıya doğru çıkmak bizim için çok kolay olacaktır arkadaşlar. Eğer temelimiz sağlam değilse tabiri caizse en ufak bir sarsıntıda yıkılacaktır kıymetli dostlarım. Onun için temelimizin sağlam olması lazım kıymetli arkadaşlar. Biz bu temeli sağlam atmamız lazım. Bir kere zaten girdiğimiz sınavları hangi sınav olursa olsun, bu LGS de olsa, YKS de olsa veya kamu personeli sınavı da olsa, sınavın arkadaşlar %60'ı 70'i paragraf. Zaten biz paragrafı hallettiğimiz zaman neredeyse sınavın 3'te 2'sini hallediyoruz arkadaşlar. Geriye bizim dil bilgisi dediğimiz 3'te 1'lik bir kısım kalıyor. LGS için de bu kıymetli arkadaşlarım sözel mantıkta diyebiliriz. Tabii sözel mantık paragrafla da bağlantılı ama dil bilgisiyle de temelimizi sağlam attığımız takdirde bunu halledeceğiz. Bir kere arkadaşlar kıymetli dostlarım bir çizelge oluşturun dil bilgisi halletmek için. Aşama aşama yazın arkadaşlar. Aşama aşama. İşte önce ses bilgisini halledeceğim. Sonra kök, yapım eki ve çekim eki olayını halledeceğim. Aşama aşama gideceksiniz arkadaşlar. Belli plan ve program dahilinde çalışmanız lazım. Mesela diyelim ki ses bilgisinden başladınız. Dil bilgisine çalışmaya kıymetli dostlarım. Ses bilgisinden başladınız. Ses bilgisini bitirdikten sonra o konuyla ilgili bol soru ve tekrar yapmanız lazım. Bol soru çözüp tekrar yapmanız lazım arkadaşlar. Ondan sonra kendinizi hazır hissettiğiniz takdirde bir sonraki konuya geçeceksiniz kıymetli dostlarım. Mesela kökler, işte isim kökler, çekim, fiil kökler veya yapım ve çekim ekleri gibi. Bunu bitirdikten sonra da geçmiş konumuz neydi? Ses bilgisi değil mi? Onunla ilgili tekrar soru çözüp ondan sonra yeni konuya geçeceğiz arkadaşlar. Yani her yeni geçtiğimiz konuya bir önceki konuyu tekrar ederek başlamamız lazım. Böylelikle ne yapmış olacağız? Her seferinde geçmiş konuyu da tekrar etmiş olacağız kıymetli arkadaşlarım. Bu şekilde yaptığınızda başarıya ulaşacaksınız, emin olun. Ve ön yargılarınızı yıkın arkadaşlarım. Türkçenin hepsini doğru yapanlar, hani sizlerin de dediği gibi Türkçeyi fulleyenler arkadaşlar üstün zekalı insanlar değil. Siz de onlarla aynısınız. Yani Türkçeyi hepsini doğru yapmak için üstün zekalı olmaya gerek yok arkadaşlarım. Okuduğunu anlayacaksın. Bu bir. Bunun için kitap okuma alışkanlığı kazanman lazım veya işte atıyorum bunun yanında tabii ki kesinlikle günlük en az 20 paragraf sorusu çözmeniz lazım. Videonun başında bundan bahsetmiştim sizlere. Bunun haricinde de dil bilgisi konularını birer birer halledip bol soru bol tekrar yapacaksınız arkadaşlar. Yani bunu becerebileceksiniz hepiniz. Ben inanıyorum sizlere. İstediğiniz takdirde hepiniz Türkçe dersinde başarıya ulaşabilirsiniz. Bunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şuna emin olun. Ben de 8. sınıftayken veya ben de üniversite sınavına hazırlanırken Yapamıyordum arkadaşlar, bilin bunu. Hatta size şunu söyleyeyim. İlk çözdüğüm zamanlar, ilk çalışmaya başladığımda kıymetli arkadaşlarım, yanlışlarım doğrularımdan çoktu. Mesela 20 soruluk test çözüyordum. 12-13 yanlış çıkıyordu arkadaşlar. Düşünün bir kere. Sizde de bu durum olabilir arkadaşlar. Çözdüğünüz sorularda yanlış sayınız doğrulardan fazla çıkabilir. Ama yılmayacaksınız, mücadele edeceksiniz. Belli plan ve program dahilinde çalışacaksınız kıymetli arkadaşlarım. Ve ben sizin başarılı olacağınıza inanıyorum. Siz de kendinize inanacaksınız ve başaracaksınız arkadaşlar. Ben kısa çalışma taktikleriyle sizin yanınızda olmaya çalışacağım bu süreçte. Hepiniz kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videomu beğendiyseniz beğeni atmayı da lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sınavlarda sizin yanınızdayım arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.